Hayatınızın aşkını bulmayı beklemek yerine e, sevmeyi bir sanat gibi öğrenmeye ne dersiniz? Erich Fromm'a göre aşk öyle şans eseri kapımızı çalan bir duygu değil de daha çok e, bilinçli çabayla ustalaşılması gereken bir beceri. Bu sohbette Fromm'un Sevme Sanatı kitabının ruhunu e, sizin için damıtmaya çalıştık diyebiliriz. Hani kitabı okurken kendi kendinize çıkaracağınız notlar olur ya, işte bu anlatacaklarımız o notlardan çok daha derinlemesine, hayatınıza dokunacak bir öz sunmayı hedefliyor aslında. Bu birkaç dakikayı ayırmanız sevgiye ve ilişkilere bakışınızı kökten değiştirebilir. Yani size daha bilinçli, daha tatmin edici bağlar kurmanın kapısını aralayabilir. Unutmayın, bu sohbetin görsel bir boyutu da var. Ekranlarımızdaki zihin haritalarında konuyu daha da derinleştiren detayları bulacaksınız. O zaman e, başlayalım mı? Fromm neden aşkı bir sanat olarak görüyor ve hani günümüzde, modern çağda bu sanatı icra etmek neden bu kadar zor görünüyor? Fromm'un ilk ve belki de en çarpıcı tezi şu. Aşk konusunda çoğumuz aslında yanlış soruyu soruyoruz. Yani nasıl sevilebilirim ya da doğru kişiyi nasıl bulurum diye kafa yoruyoruz sürekli. Oysa Fromm diyor ki asıl mesele bizim sevme kapasitemiz, kendi kapasitemiz. Tıpkı bir müzisyen enstrümanına, bir ressamın fırçasına hakim olması gibi sevmeyi de öğrenmemiz gerekiyor. Bu da ne istiyor? Bilgi, çaba, odaklanma ve sabır. Yani odak noktası sevilmek değil, sevmek.
Kesinlikle öyle. Ve bu sevme eylemini somutlaştırmak için Fromm dört temel unsurdan bahsediyor. Birincisi ilgi ya da özen. Bu hani sevdiğiniz kişinin hayatına ve gelişimine duyulan aktif, samimi bir merak. Öylesine nasılsın demek değil yani. Gerçekten onun iyiliğini istemek ve bunun için şey harekete geçmek. İkincisi sorumluluk. Bu da sevilen kişinin ihtiyaçlarına dile getirsin ya da getirmesin yanıt verme isteği ve becerisi. Ama bu bir zorunluluk gibi değil. Daha çok gönüllü bir adanmışlık hali.
Hı hı.
Alanına müdahale başlıyor. Sınır nerede? İşte tam bu noktada üçüncü unsur devreye giriyor. Saygı. Latince kökeni respicere. Yani bakmak, görmek. Karşıdakini kendi özgünlüğünde olduğu gibi görmek ve kabul etmek demek bu. Onu kendi uzantımız veya şey, bir nesne gibi değil de ayrı bir birey olarak tanımak. Saygı olmadan dediğiniz gibi sorumluluk kolayca baskıya, hatta tahakküme dönüşebilir. Ve dördüncü unsur, bilgi. Sadece dış görünüşü veya yüzeysel özellikleri değil, karşımızdakinin ve tabii ki kendimizin derinliklerini anlama çabası. Bu bilgi diğer üç unsurun ilgi, sorumluluk, saygı, körü körüne değil de bilinçli olmasına olanak tanır. Bu dördü bir bütün aslında, biri eksikse diğeri de zayıflıyor ister istemez.
Anladım. Yani bu dört unsuru geliştirmek sevme sanatında ustalaşmanın anahtarı aslında. Peki Fromm bu unsurları günlük hayata nasıl entegre edeceğimizi de söylüyor mu? Yani bu soyut kavramlardan pratiğe nasıl geçeceğiz?
Evet evet. Bunun için de bazı temel pratikler öneriyor. Mesela disiplin. Sadece ruh halimize göre değil, düzenli ve sürekli bir çaba göstermek. Hani canımız isteyince değil de bir pratik olarak görmek. Konsantrasyon. Anda kalmak, karşımızdakiyle gerçekten orada olmak, yani dikkat dağıtıcı şeyleri bir kenara bırakabilmek. Bugünümüzde çok zor tabii. Sabır, hemen sonuç beklememek, sürecin kendisine değer vermek ve inanç, kendimizin ve sevdiğimiz kişinin sevme ve gelişme potansiyeline duyulan e, rasyonel bir güven aslında bu. Mantıksız bir iyimserlik değil.
Ve sanırım tüm bunların temelinde de şu meşhur narsizmi aşmak yatıyor, değil mi? Yani dünyayı sadece kendi ihtiyaçlarımız ve arzularımız penceresinden görme eğilimini kırmak.
Bu belki de en zorlu pratik.
Kesinlikle en zorusu. Çünkü bu kendi merkezimizden çıkıp başkasının gerçekliğini de görebilmeyi gerektiriyor. Fromm için aşk böyle pasifçe içine düştüğümüz bir duygu değil, aktif olarak içinde durduğumuz, yarattığımız bir eylem. Ve bu öncelikle vermekle ilgili. Ama sadece maddi şeyler değil, neşemizi vermek, ilgimizi, anlayışımızı, bilgimizi. Bu verme eylemi kişiyi daha canlı hissettirir diyor Fromm. Ayrıca Fromm sevgiyi sadece romantik ilişkiyle de sınırlamıyor. Farklı boyutları var. Kardeşçe sevgi var mesela, tüm insanlara yönelik temel eşitlikçi sevgi. Anne sevgisi var, koşulsuz kabul ve yaşamı onaylama. Erotik aşk var, tek bir kişiyle tam birleşme arzusu ama yine de evrensel sevgiden kopuk olmayan bir şey. Öz sevgi var ki bu bencillikle karıştırılmamalı diyor, aksine başkasını sevebilmenin ön koşulu. Ve Tanrı sevgisi en yüksek değerlerimize, hakikat ve adalet gibi ilkelere bağlılık olarak tanımlıyor bunu. Kardeşçe sevginin diğerlerinin temeli olduğunu da özellikle vurguluyor.
İşte burası işin toplumsal boyutuna dokunuyor ve bence Fromm'un en e, kışkırtıcı fikirlerinden biri geliyor burada. Modern toplumun, özellikle de bu kapitalist ve tüketim odaklı yapının bu sevme sanatını nasıl engellediğini anlatıyor. Bu biraz karamsar bir tablo çizmiyor mu sizce de?
Oldukça eleştirel bir bakış açısı, evet. Fromm, modern toplumun bizi ilişkilere bir tür piyasa mantığıyla yaklaşmaya ittiğini savunuyor. Şey gibi, insanlar kendilerini ve potansiyel partnerlerini tıpkı pazardaki bir mal gibi değişim değerleri üzerinden değerlendiriyorlar diyor. Dış görünüş, statü, gelir, popülerlik falan. En iyi paketi kapma yarışı var sanki. İlişkiler alınıp satılabilen, kolayca değiştirilebilen metalara dönüşüyor. O ilk heyecan, hani aşık olma hali, sönümlerince insanlar hemen aşk bitti sanıyor. Çünkü aşkı kalıcı bir eylem, bir irade meselesi yerine geçici bir duygu patlaması olarak kodlamışız kafamızda. Toplumsal uyum baskısı, yabancılaşma, sürekli bir şeyleri tüketme ve başarma hırsı, bunlar derin ve otantik bağlar kurmayı zorlaştırıyor. Fromm'a göre bu durum bizim sevme kapasitemizi köreltiyor maalesef.
Öyleyse Fromm'un çizdiği bu tabloya bakınca aşk gerçekten de pasif bir bekleyiş değil, aktif bir inşa süreci. Bilgi, özen, saygı ve sorumlulukla ilmek ilmek örülen bir sanat adeta. Peki, her şeyin hızla tüketildiği, ilişkilerin bile bir piyasa değeri üzerinden ölçüldüğü bu çağda, Fromm'un tarif ettiği bu sevme sanatını bilinçli olarak uygulamaya çalışmak, belki de farkında olmadan yaptığımız sessiz bir devrim, bir direniş biçimi olabilir mi acaba? Üzerine düşünmeye değer gerçekten. Bu entelektüel serüvene ortak olmak, eserlerimize değer katmak ve gelecekteki projelerimize yön vermek isterseniz, sizi abone olmaya, yorumlarınızla bize katkıda bulunmaya ve beğenilerinizle destek olmaya davet ediyoruz. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere.